Bu videoda Cübbeli Ahmet Hocaefendi ölmek üzere olan insanın azaba müstehak bir kul olduğuna işaret eden nişanların neler olduğunu anlatıyor.
Gatîtal bikril mahnuki boğazlanan işte efendim genç devenin ses çıkartması gibi. Tabii biz şimdi deve kesilirken nasıl ses çıkarttı? Herhalde hırlama diye bir ses. Deve kesilirken şeyden Halid abi rahmetli efendi babamızın oğlu anlatırdı öyle. Deve kesilirken bulunmuş. Yani deve kesilmesinde çok da. Biz de haçta falan bulunabilirdik gerçi mezbahaya gitsek de Mina'da falan rastlamadı yani ben denk gelmedim. Efendim. Boğazı kesilen genç deve, demek ki genç olursa sesi daha şey çıkıyor. Genç devenin hırıltısı gibi boğazından ses çıkarırsa ve hamede levnuhu ve hamede sönerse levnuhu yüzündeki renk sönerse yani artık işte kanı canı gidiyor zaten ölüyor adam, can çekişiyor yani canı çekiliyor. Canı çekiliyor. Tabii ki yüzünde canlı gibi diri gibi kan can olacak hali yok ama tamamen böyle efendim rengi tamamen sönerse, sönük duruma düşerse ve ezbede köpürürse şidkahu, şidk ağzın yanları şuralar, ağzının yanları köpürürse, işte şuralarda köpük, sağ ve sol yanlarında ağzın köpük belirirse, evet, fevve azabun minallahi, fevve bu durum azabun minallah, Allah'tan Celle Celaluhu gelen büyük bir azap alametidir ve işaretidir. Neuzubillah. Kad halle muhakkak Allah'ın azabı hulul etmiştir, nüfuz etmiştir, çökmüştür, konmuştur bihi kendisine, o kişinin başına konmuştur yani. Bunu anlamak için burada da üç alamet söyledi. Hırıltı, rengin tamamen sönmesi ve ağız yanlarının köpürmesi. Bu da azaba işaret ediyor. Amin. Allahümme salli ala seyyidi Muhammed ve ala seyyidi. Bi hakkı seyyidi Muhammed ve câ seyyidi Muhammed ve al seyyidi Muhammed. Rabbena, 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 Rabbena. Şu okunan hadis-i şerifler hürmetine, şurada okunan ayet hadisler bereketine, şu ilim meclisinin hürmetine, Allah'ım bu sohbeti dinleyen kardeşlerimize, bizi de sevdiklerimizi de ölürken böyle bir hallere düşmekten, azap emarelerine maruz kalmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Azabından, gazabından, rızana sığındık ya Rabbi, affına sığındık, rahmetine sığındık, mağfiretine sığındık. Sen bizi muhafaza eyle. Amin. Allah'ım.